Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Alman milletvekilinden seçim yorumu. Sonuçlar hayal kırıklığı. Bize Kılıçdaroğlu lazımdı. Almanya Federal Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı ve Sosyal Demokrat Partili Michael Roth seçim sonuçlarını Alman televizyonu ZDF'ye değerlendirdi. Seçimlerin sonuçlarını iç karartıcı olarak niteleyen Michael Roth, kanala verdiği demeci sosyal medya hesabından da paylaşarak bu, demokratik ve anayasal bir Türkiye isteyen herkes için oldukça iç karartıcı bir sonuç. Ülke derinden bölünmüş durumda. Seçimler özgürdü ama adil değildi ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden seçilmesi halinde ilişkilerin geleceği hakkındaki öngörülerini de paylaşan Roth, Erdoğan'ın yeniden seçilmesi halinde bu durum elbette Türkiye-Almanya ilişkilerini daha da zorlaştıracaktır dedi. Erdoğan'ın göreve devam etmesi durumunda sadece Almanya ile ilişkileri değil, Türkiye-AB ilişkileri konusunda da endişeli olduğunu söyleyen Roth, şu an yüzünü Avrupa'ya ve değerlerimize dönecek birine ihtiyacımız var ve bu kişi kesinlikle Erdoğan değil açıklamasında bulundu.